Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab-ı meded ya Destur ve inşallah fazla. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ câ ahadukumul cum'a felyagtesil. Peygamber, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizden biri cuma namazına geleceği zaman gusletsin. Yani cuma günü gusletmek sünnettendir. Onun için cuma günü muhakkak e, cuma namazına yakın olsa olur, olmasa sabahtan Allah e, rızası için cuma guslü diye gusül duş yapsın. O e, büyük bir sevaba nail olmuş olur. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اغتسلوا يوم الجمعة ولا كأسا بدينار. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir dinar altın değerinde içi suyla dolu bir bardakla olsa bile cuma günü yıkanın. Yani yıkanmak, gusletmek cuma günü büyük bir fazilet var. Peygamber Efendimiz o yani o kadar kıymetli ki altın bir altın vereceksin bile onu bir bardak için alıp da ondan gusledebilirsin. Bu mahallede Şeyh babamız hacca giderdi her sene. Orada bu su meselesi çok da şeydi orada diyor. Şeyh babamız Şeyh Nazım Hazretleri bir bardakla abdest alırdı. Bir e, maş, şeyle böyle bu surahayla guslederdim diyor. Yani öyle bir şey. Gusletmek yani bu çok su yapmaya, dökmeye gerek yok. Cuma günü o sabah evden çıkmadan Cuma'ya yani hemen bir duş yapıp çıksan o niyetle sen büyük e, sevaba nail olmuşsun, olmuş olursun. Peygamber Efendimiz'e emrini yerine getirmiş olursunuz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اغتسلوا يوم الجمعة فإنه من اغتسل يوم الجمعة فله كفارة كفارة ما بين الجمعة إلى الجمعة وزيادة ثلاثة أيام. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma günü yıkanın. Kim Cuma günü guslederse yani yıkanırsa bu durum iki cuma arası ve üç gün fazlasıyla işlediği günahlarına kefaret olur. Yani cumadan cumaya kefarettir. Hadis-i şerif var. Kim cumadan cumaya yaparsa bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gusleden için de hem cumadan cumaya bir de üstüne üç günde fazla e, günahlar affolmuş olur.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnel gusle yevmel cuma la yusallu hataya min usulü şa'r istilalen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma günü gusletmek günahları saçların dibinden sıyırıp çıkarır. Yani o kadar şeydir. Yani boşuna yani Cuma günü gusletmek normal gusül gibi değil, abdesthane duş yapmak gibi değil. O gün günahları sökerek çıkarıp atar. Suyuna beraber hepsi gider. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثلاث حق على كل مسلم الغسل يوم الجمعة والسواك والطيب. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki üç şey her Müslüman üzerine haktır. Yani bunları yapan e, güzel olur yani o Müslüman için, yani faydası olur. Bunlar Cuma günü gusletmek, yani yıkanmak, duş yapmak. İkincisi misvak kullanmak. Üçüncüsü güzel koku sürünmektir. Tabii bu ikisi tamamdır. Üçüncüsü dikkat etmek lazım. Herkes güzel koku zannettiği şey bazen hiç de güzel olmuyor. E, sahte kokularla şey yapmayın. Hakiki koku koyun. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkan alel muslimin en yagtesilu yevmel cum'a ve lemesse ahadahum min tib min tib ehlihi fe en lem yecid fel ma'u lehu tibun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma günü gusletmek her Müslüman üzerine bir haktır. Yani o hakkıdır her Müslümanın. Onu kaybetmesin diyor yani. Kişi Cuma günü ailesinin kokusundan sürünsün. O güzel koku varsa evde yani hakiki kokulardan sürünsün. Eğer bulmazsa su ile yıkanıp temizleyen kendisi için güzel kokudur. Yani o su bile ona güzel kokudur. Yani onu kalkıp da bizim bu <coughs> burada satılan bu halk dervişleri kazıkladıkları kokulardan koymasınlar. Koku, hakiki kokularını koysunlar. Olmasa suyu sevsin şey koku niyetine. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkun ala hakkun la ala kulli müslimin yagtasil fi kulli seb'at ayyamen yevmen yaghsil fihi ra'sehu ve ceseduhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her Müslümanın yedi günde bir başını ve bedenini yıkayarak gusletmesi Allah üzerine olan bir haktır. Allah'ın üzerinde bir haktır. Yani haftada bir en azından yıkanması lazım insanın başını, vücudunu yıkası.
Bu Müslümanların bu adet gusletmek, yıkanmak, temizlik Müslüman adetidir. Eskiden bu şeyler vaftiz ederlerdi Hristiyanlar. Bir doğunca yıkarlar, ondan sonra hayatta su koymazlardı. Şey gibi o acayip mahluk gibi kokup dolaşırlardı ortada. Şey hiç yıkama olmazdı. Ne için yıkamazlardı? E, vaftizi kaçacak diye. Halbuki Müslüman her hafta en azından bir defa yıkaması lazım diyor. Müslümanın işaretidir bu. قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakku ala kulli müslim es-sivak ve guslu yevmel cum'a ve en yemesse min tib ehli imkânı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma günü misvak kullanmak, Cuma günü değil de bu, burada fazlasından koymuşlar. Bazen tercümede bir tuhaflık oluyor. Sivak her gün için o haktır. Gusletmek Cuma günü e, haktır Müslüman için. Ama sivak her gün için olması lazım. E, varsa, varsa ailesinin kokusundan sürünmek her Müslüman üzerine bir haktır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala kulli muhtelimin ravâhel cum'ati ala kulli murâhel cum'atil gusl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki akıl bali olan her kişinin cuma namazına gitmesi gerekir. Yani akıl bali dediği e, hanımların e, hanım derecesine yükselmek, çocukların da erkek adam e, menzillerine yetişmektir. Onlara o yaşa geldikten sonra ona cuma namazına gitmesi gerekir. Ondan önce çocuktur. Çocukları, çocuklara bir şey yok. Gitmese de olur ama alışkı, alışkanlık olsun diye getirmek iyi olur. Her cuma giden kişinin de cuma günü gusletmesi gerekir. Her cuma günü muhakkak o adeti olması lazım inşallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala kulli recül müslimin fi kulli seb'at eyyam guslu yevmin ve huve yevmul cum'a. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her Müslüman adamın en az yedi günde bir gusletmesi gerekir. O da cuma günüdür. Eskiden ne şey yaparlardı? Cuma günü şey yaparsa, yani Perşembe gecesinden o da cuma sayılıyor diye öyle de yaparlardı eski insanlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem guslu yevmül cum'ati vacibun ala kulli muhtelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma günü gusletmek akıl baliğ olan her kişiye vaciptir. Tabi erkek olan kadın için vacip değil Cuma günü.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gusl yevmel cuma vacib ve vücub guslül cenabı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Cuma günü gusletmenin vacipliği cünüplükten geçmek, gusletmek için vacibin gibidir. Vacipliği gibidir. Ya tabi bu e, ihtilaflar var bazı, her mezhep başka ama buradaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Cuma gününün ehemmiyetini söylüyor. Cuma günü gusletmenin ehemmiyetini izah ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Cuma günü gusletmesini kay- kaçırmamak lazım. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el guslu yevmel cuma sünnetun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki burada da Cuma günü yıkanmak sünnettir. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâle. Ziyan ila şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabil kiram ve ila arvah meşâihina fi tarikatin Nakşibendiyye aliyye khâsaten imam tarikatı ve gavsul halika Haca Bahauddin Muhammed ve Yusuf Bukhari Seyyidina Ebu'l Halik el-Uclani Mawlana Sheikh Şerafeddin Dağistani Mawlana Şeyh Abdullah Faiz Dağistani Mawlana Şeyh Muhammed Nazım Adil Hakkani ve sâir sâdât ve sıddıkîn ve men hadrat ve civar Hüseyin ve Mustafa İbni ve Rafaka cümlemiz geçmişler ruhları için, şehit şühadaların ruhları için Fatiha.